Evet sevgili izleyiciler, herkese merhaba. Bu videomuzda e, birkaç gün önce başıma gelen bir durumu sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi internetimiz çekildi. İnternet çekildiğinde e, modem yoktu. Türk Telekom e, internete ölçtü. E, şu anda internet geliyor ama modem yok, kullanamıyorduk. Aa, gittiler arkadaşlar. Daha sonra ben modem getirdim. Modemde bütün ışıklar bakın gördüğünüz gibi yanıyor. E, fakat E, telefonda kullanıyoruz. Bilgisayarı açtığım zaman şu V LAN bölümünden takılı olan kabloyla bilgisayarı açtığım zaman e, modem kesiliyor. Telefonlar da yani Wi-Fi'den de faydalanamıyoruz. Hiçbir şekilde interneti e, çalıştıramıyoruz, kullanamıyoruz. Bilgisayarda da kullanamıyoruz ama bilgisayarda şu e, internet var, ağ erişim ikonu var. Her şey yolunda. Mesela Google'a giriyorsun. Onda hiçbir sorun yok. YouTube'a giriyorsun ama bir şeyden sonra kendi e, interneti bilgisayar kestiği gibi modemi de kesiyor. Yani Wi-Fi'ye gidiyor. Bunun çözümünü şu şekilde yaptım. Sizlere de paylaşmak istedim. Hemen buradan ayarlara giriyoruz. Ben az önce girmiştim. Burada açık kaldı. Şöyle hemen tarif edeyim. Bir daha hemen geçeyim şöyle. Ayarlara giriyoruz. Ağ ve internet bölümünden bakıyoruz. Evet, burada veri kullanım sınırı var. Bakın arkadaşlar. Veri kullanım sınırını dokunuyoruz. Burası benimki e, atıyorum ki yirmi gigabayt, otuz gigabayttı burası. E, otuz gigabayt dolduğun için modemi de kesiyor. Kullanma interneti burayı da kesiyor. Yani modemden gelen internetin tamamen kesiyor. Biz bu sınırı düzenleyi şey yaptık. Şuradan sınırsız yaptık. Tamam mı? Kaydet dedik. Yani sınırı kaldır. Biz bu sınırı kaldırdık, sınırsız yaptık. Ondan sonra internetimiz düzeldi. Ee, muhtemelen böyle bir şey de sizlerin başına gelirse bu videoyu dinlediğinizde, izlediğinizde muhtemelen bu video çözülmüş. Bakın şu anda internet çalışıyor yani. Bundan öncesinde ise bundan öncesinde ise internet var, YouTube takılıyor. Videoyu yükleyemiyorsun. Mesela iki yüz megabaytlık bir videoyu WeTransfer'le atamadım yani. Umarım bu video sizler için iyi gelmiştir. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.